Herkese merhaba. Z Magazin kanalıma hoş geldiniz. Bugünün haberi Barış ve Yağmur'la ilgili. Sadece şunu söylemek istiyorum. Eğer videomu beğenirseniz ve bir yorum bırakırsanız, aşağıya yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Ayrıca beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarım. Teşekkürler ve videoya başlayalım. Samimi ve duygusal bir sohbette. Ünlü oyuncu ve içerik üreticisi Barış Baktaş bir paylaşımda bulundu. Hayatındaki özel bir insan olan Yağmur Yüksel'in yaşadığı derin kişisel deneyim. Tarih. Duygularla ve kırılganlıkla dolu, paylaştıkları bağın yoğunluğunu ve nasıl bir arada olduklarını ortaya koyuyor. Duygusal bir an, kontrol edilemez bir sevgi gösterisine yol açtı. O anı çok net hatırlıyorum, diye söze başladı Barış, düşüncelere dalmış bir şekilde. Yağmur karşımdaydı ve gözleri yaşlarla doluydu. Kendimi hissetmekten alıkoyamadım. O an öyle derin bir bağ oluştu ki, kelimelerle anlatılamayacak kadar büyük bir şey. O da oradan geçiyordu. Duygusal olarak güçlü bir şeydi ve ona baktığımda gözlerindeki zayıflığı ve acıyı görebiliyordum. Oyuncu, o anın o kadar yoğun geçtiğini, kendini tutamadığını söyledi. Bu kendiliğinden oluşan bir tepkiydi. Yağmur bana öyle baktı ve ben ona yaklaşıp öpmekten başka bir şey yapamadım. Değildi. Sadece fiziksel bir öpücük değil, aynı zamanda duygular, rahatlık, destek ve aşk. Barış, sanki kelimelerle ifade edemediğimiz her şeyi o öpücük anlatıyordu diye anlattı. Romantik bir filmden fırlamış gibi görünen hikaye sadece şunu anlatmıyor. İkisi arasındaki derin bağ, ama aynı zamanda birbirlerine duydukları güven ve kırılganlık. Birbirlerine. Barış, o an öpüşmenin, her ikisinin de hissettiklerini ifade etmenin bir yolu olduğunu vurguladı. Akılcılığın ötesinde bir seviyede hissettiler. Sevdiğiniz birinin etrafında olduğunuzda ve onu gördüğünüzde parçalanıyor, tek yapmak istediğin onların sığınağı olmak diye ekledi. O anda başka hiçbir şeyin önemi yoktu. Sadece o, ben ve ona her şeyin yoluna gireceğini hissettirme isteği vardı. Bu an, ilişkilerinde bir dönüm noktası oldu ve duygusal güçlerinin bir hatırlatıcısı oldu. Paylaşıyorlar. Her ikisi de kişisel yaşamlarının birçok ayrıntısını gizli tutmuş olsa da, bu sevgi eylemi daha anlamlı bir şeye dönüştü, bir tezahür. Birbirlerine olan destekleri ve en zor zamanlarında birbirlerinin yanında olmanın ne anlama geldiği.
Barış ve Yağmur'un ilişkisi bağlamında, bu sevgi gösterisi basit bir jest değildi. Bu, bir aşk ilanıydı, birlikte olmanın ve ikisinin de ihtiyaç duyduğu duygusal sığınak olmanın ilanıydı. İşte o kritik an. Hiç şüphesiz bu an yüreğinize kazınacak. Birbirinize olan derin bağlılığınızın ve koşulsuz sevginizin sembolü olarak. Barış Baktaş'ın Yağmur Yüksel'le öpüşme anını anlattığı anlar sadece ifşa olmuyor. Her ikisinin de kırılganlığı ama aynı zamanda ilişkilerinin gücü. Barış için bu deneyim onun kişisel hayatında bir öncesi ve sonrası oluşturdu. Açıkça konuştuğu gibi, o an bir sevgi ve destek sembolüne dönüşürken.